Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Heh. Zeynep'le bugün ne yapıyoruz Zeynep?
Kahve yapacağız.
Yani ne kahvesi? Bakım yapacağız.
Bakım yapacağız.
Hadi başlayalım. Gel Zeynep otur. Onları koy. Ya bakın. Oy. Ovala. Çok güzel kokuyor. Siz de kokulayın hadi. Bakayım. Gel arkadaşlarla beraber. Kapat gözünü.
Hmm.
Tamam. Arkadaşlar yaptık. Bir dakika. Son bir dokunuş daha var. Bekle Zeynep. Çek. Bir de bu bakım kreminden süreceğiz. Ama bu yüze değil. Nereye? Elimize. Bu kadar yeter.
Arkadaşlar.
Getir eline. Ovala. Ovalayalım, ovalayalım. Arkadaşlar sizler için yapıyoruz hepsini. Ama böyle izleyip boş geçip tut olmak yok yani. Kanalımıza abone olup beğenmeyi, yorumlara beğendim yazmayı unutmayın. Sizi öpüyoruz. Sen de gel el salla. Öpüyorum de.
Bye bye.
Bay bay.